Ey genç kardeşim! Allah'ın sonsuz rahmet denizinden istifade etmek, fazlından zenginlik veya başka bir şey murat ediyorsan bu tavsiyelerimize kulak ver. Allah'ın izniyle hayal gücünün ötesinde birçok şeye sahip olup isteklerine kavuşabilirsin. Öncelikle samimi bir tövbe ile başlamak gerekiyor. Allah'a tövbe eden gencin tövbesinden Allah'a daha sevimli gelen bir şey yoktur. Allah tövbe eden gençle meleklere karşı övünür. Kuluma bakın der.
Kuluma bakın der.
Nefsinin kötü arzularını benim rızam için terk etti.
Nefsinin kötü arzularını benim rızam için terk etti.
Bununla birlikte anne babana iyilikte bulun. Etrafındakilere nasihat et. Vakit namazlarını, teheccüd ve zikirlerini ihmal etme. Secde on sekizde Allah Celle şöyle buyurmaktadır. Öyle ya, iman eden kimse fasık olan gibi olur mu? Onlar eşit olamazlar. Hiç mümin kişi fasık bir kimse gibi olur mu? Elbette bir olmazlar.